Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere CNR'dan Kids Fashion Fuarı'ndan sesleniyoruz. Muhteşem bir firmaya konuk olduk. Yıllara varan deneyimiyle ARPAĞ Limited şirketi ve mekanın kurucusu Sayın Cemil Arpa ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Cemil Bey, fuarları seviyoruz ama bu fuar gerçekten bir başka güzel. Geleceğimiz olan çocuklara yönelik öyle keyifli ürün yelpazelerini bizlerle buluşturmuşsunuz ki teşekkür etmek istiyorum.
Biz de teşekkür ederiz. Her şey güzel çocuklarımız için.
Süper. Bugün fuarın ikinci günü, ilk günkü coşku hala devam ediyor. Dünya konuklarını ağırlamanın farklı bir coşkusu var üzerimizde. Sizin için de güzel geçiyor mu fuar?
Çok güzel.
Mutluyuz.
Beklediğimizden daha iyi.
O zaman mutluyuz ve gelecek yarının daha da iyi olmasını diliyoruz sizler için.
Biz de öyle temenni ediyoruz, çok şükür.
Sizi incelediğimiz zaman 1985'lere dayanan keyifli bir geçmiş gözlemledik ve o geçmişin tüm tecrübesiyle standta yerini alışı aslında. 33 yıllık tecrübe burada fuarda buluşturuldu demek istiyorum.
Evet.
Neler var ürün yelpazesinde, anlatalım mı biraz?
A'dan Z'ye kadar her şey, bütün bisiklet çeşitlerimiz mevcuttur.
Yani
Çocuklarımızı sevindirmek için elimizden geleni yapıyoruz.
ama
Gece gündüz hiç durmuyoruz, çalışıyoruz. Kaliteyi nasıl daha çok arttırırız? Çocuklarımızı nasıl sevindiririz? Güvenliğini nasıl sağlarız? Çünkü bisiklet biliyorsunuz eskiden hayatımızda pek yoktu. Gittikçe bilinçlendik artık. Çocuklarımız bilinçlendi. Teknoloji çağında yaşıyoruz. Onun için çocuklarımız biliyorsunuz en iyisini hak ediyor. Öyle diyeyim.
kesinlikle katılıyorum. Burada Adana olarak bizlerle buluştunuz ve Adana firmasının İstanbul'a gelişi bu vesileyle hoş geldiniz diyorum tekrar.
Hoş bulduk. Sağ olun, siz de hoş geldiniz.
Adana'da üretici firma olmanın ayrıcalığını yansıtıyorsunuz aslında tüm Türkiye'me. Yani kalite uygun rakamlarla buluşuyor sizler sayesinde. Her eve bir bisiklet diyoruz sizin aracılığınızla aslında. Burada yapılan çalışmaların A'dan Z'ye arkasında olduğunuzu biliyoruz. Muhteşem bir Ar-Ge grubunuz var, tasarım ekibiniz var ve aile şirketi olmanın ayrıcalığıyla yine bizlere hizmet veriyorsunuz. Sevgili oğlumuz ikinci nesil gelmiş, torunlar da gelmek üzere aslında. Ve ben değil mi?
Geldiler.
Yürekten diliyorum ki üçüncü, dördüncü, beşinci nesiller boyu bizlerle olsun bu güzel firma.
İnşallah.
Burada üreticiyiz tabii ki. Ürünlerin bizlerle buluşması çok önemli ama ya sonrasındaki hizmette neredesiniz? Satış sonrasındaki destekte diye sormak istiyorum.
Zaten yani hangi işi yaparsanız yapın, en önemli şey satış sonrası hizmettir. Düşünün yani bir ürünü aldınız. Sonuçta herhangi bir arıza ve herhangi bir şeyde bir şey olduğu zaman malınızın arkasında durmadığınız zaman ne işe yarıyor? Hizmet diyoruz adı üstünde. Eğer bu hizmeti vermeyecekseniz aslında size nereden bisiklet, niye bisikletçi oldum? Onu sorsanız daha kısa ve öz, daha güzel bir şekilde anlatabilirim.
Neden diyelim o zaman?
Ben çocukluğumda küçük iken küçük bir köyden çıktım geldim. Hayalimde bir tane pek bisiklet yoktu o zaman ama gördüm tek tük. Bir tane bisiklet almak isterdim. Ayakkabı boyacılığı yapardım ben. Ona para biriktirirdim. Bir tane bisikletim olsun diye. Ama maalesef bir tane bisikletim olmadı. Bisiklet parasını biriktirdim. Dedim daha iyisini alayım. Başka bir şey alayım. Ama şimdi daha çok mutluyum. Bir tane bisikletim olmadı ama binlerce çocuklara, hatta milyonlarca çocuklara bisiklet hediye ediyoruz. Ben öyle düşünüyorum.
Süpersiniz.
Amacımız para kazanmaktan ziyade o çocuk, güzel çocuklarımızı gelecek bizim her şeyimiz ve geleceğimiz çocuklarımızı mutlu etmek.
Mutlu etmek.
Bütün amacım bu. Para kazanmak falan değil şu an. Parayı her şekilde kazanıyoruz ama çocuklarımız mutlu oldukça biz mutlu oluyoruz.
Süpersiniz. Gülümseyen yüzlerin adresi o zaman izninizle ARPAĞ demek istiyorum. Birçok markanız var aslında bizlerle buluşturduğunuz.
Evet.
Çocuk yaşta başlayan bu serüvenin markalarla buluşması demek istiyorum. En küçük bisikletten en büyük boy bisiklete kadar bayandan erkeğe çeşit çeşit bisikletler değişik markalarla buluştu.
En büyüğüne kadar. Evet.
Son 2 yıldır da bu sektördeki açığı fark ederek bebenin yatak sektörüne el attınız. Biraz da ondan bahsedelim mi?
Onu da şöyle söyleyelim. Annemle bir gün sohbet ederken hep dedi ki oğlum tahta beşiklerle işte bilmem şöyle böyle bizde pek yoktu biliyorsun genelde. Dedim ki ne? Yeni doğan çocuklar, benim de torunlarım olduğu için dedim ki ne en güzel yatağı hak ediyor. Çünkü niye bizim geleceklerimiz, geleceğimiz, hayatımız.
Rahat uyumaları gerek.
Yani düşün ki çocuk yok. Dünya neye yarar? Çünkü bir zaman biz de çocuktuk.
Kesinlikle.
Ama şimdi çocuklarımız için çalışıyoruz. Herkes çocuğu için çalışıyor. Para için değil. Çocuğumun hayatını garantiye alayım. Onu düşünüyoruz. Ya ilk doğan çocuğu rahat bir şekilde, yani şöyle düşün. Bizim kullandığımız kumaş kalitesi olsun, her şeyi. Her şeyini düşünüyoruz. Çocuklarımız uyurken rahatsız olmasınlar. Rahat etsinler.
Ondan sonra biz her şekilde para kazanırız. Para önemli değil.
Süpersiniz. Burada da Bebeko markası doğdu diyorsunuz bu vesileyle.
Aynen öyle.
Burada bizlere verdiğiniz hizmet adına teşekkür etmek istiyorum. Muhteşem bir grubunuz var, muhteşem bir çalışma arkadaşlarınız var. İyi bir ekibiz diyorsunuz aslında 33 yılın tecrübesiyle. Bizler de o görünmeyen kahramanlara nezdinizde teşekkür etmek istiyoruz. Emeklerine, yüreklerine sağlık diyoruz. Tüm Türkiye'mde varsınız aslında ve bunu da aşarak ihracata yönelik çalışmalarınız da var yurt dışıyla.
Çok şükür.
Hangi ülkeler efendim?
Valla ben o konularda benim genelde çocuklarım İngilizceleri iyi olduğu için onlar ilgileniyorlar. O işleri evet, çok şükür.
Bütün komşu ülkelerde varsınız ve bu ülke sayısı daha da çoğalarak ilerleyen yıllarda yeni nesillerle birlikte bizde olacak galiba.
İnşallah. İnşallah.
O zaman soralım, hedefler neler diyelim.
Vallahi hedef, önce hedefi şöyle koyacaksın. Rahmetli Sabancı bir gün havalanda karşılaştık. Bak gene Allah rahmet eylesin.
Nur içinde yazsın.
Uçak rotar vermişti. Geldi böyle şu şekilde masalarda. Benim masada tek kişi olduğum için o birileri doluydu. Geldi. O kadar severim ki rahmetliyi. Ve oturabiliriz deyince ben ayağa kalktım. Elini de öptüm. O da bana kısmet oldu. Ve oturduk, bize de bir gazoz ısmarladı. Bana bir kelime söyledi, hiç unutmam. Hedefleriniz her zaman iki ayak üstünde ve bu şekilde. Yani gücünüze göre. Hedeflerinizi yavaş yavaş atacaksınız ki hizmetiniz ve tabii insanları bu şekilde mutlu edersiniz dedi.
Kusursuz olsun.
Hedeflerinize ulaşmak için daha kolay yol çizersiniz diye bir tavsiyede bulundu bana. Allah rahmet eylesin. Ben de onun tavsiyesine ilerliyorum ve aklımdan da çıkarmıyorum.
İlerliyorum diyorsunuz.
Her günde ona rahmet okuyorum.
O zaman biz öncelikli olarak sizin vasıtanızla nur içinde yatsın diyoruz. Sonrasında da 33 yıla varan kaliteniz, güveniniz, müşteri memnuniyetiniz ama hep bu gülen yüz bizlerle olsun. Saygılar olsun efendim.
Amin.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim geldiğiniz için. Hoş geldiniz.
Çok sağ olun. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, CNR'dan, Kids Fashion'dan ARPAĞ Limited şirketine teşekkür ederek ayrılıyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.